İşte Analiz programı olarak Kütahya'da sınırlı sorumlu Tavşanlı Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'ne konuk olduk ve yanımızda başkanımız Ali Bey var. Ali Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ali Ağız, 1984 Tavşanlı doğumluyum. Yaklaşık 7 yıldır kooperatif yönetiminde görev yaptım. 3,5 yıldır da başkanlığını yapıyorum. Kooperatifimiz 1968 yılında kurulmuş bir kooperatif. 3,5 yıldır da görevimi layıkıyla yapmaya çalışıyorum.
Kooperatifinizin çalışmaları hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Kooperatifimizin yine kamu kuruluşu olan TKİ'nin bünyesindeki kömür paketleme tesisini çalıştırıyoruz. Yaklaşık 130 kişiye istihdam sağlıyoruz kooperatifimizin paketleme tesisinde. Yanı sıra petrol istasyonlarımız var. İki tane, biri Kütahya merkezde olmak, biri Tavşanlı'da olmak şartıyla iki tane istasyonumuz var. Orada kooperatifimizin çatısının altında yaklaşık 180 tane falan çalışanımız var. Diğer yandan 188 tane üyemiz, onlar ayrı bir onlara ekmek veriyoruz. Yani bölgede iyi bir kooperatifiz yani Ege bölgesinde iyi de bir iş istihdam sağlıyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Türkiye'nin kalbi nakliyecilikte atıyor. Zor şartlarda para kazanıyor nakliye sektörü. Uğraşıyoruz yani burada sadece aracı sürmekle olmuyor. Yani kullanmakla nakliyecilik, araç kullanmakla, tır kullanmakla nakliyecilik olmuyor maalesef. Bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlara yani tavsiyem de daha güvenli, daha sağlam, daha sağlıklı bir iş yapmalarını öneriyorum yani.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.